on üç tane şampiyonluğu var ama on üç uğursuz bir sayı olduğu için
Önünde kocaman bir top var.
şunlara bakar mısınız?
altmışlı yıllarda dünya şampiyonluklarına imza atmış motorlar göreceğiz.
Nedeni sincap kadar hızlı olmasıymış. Çok güzel bir motor.
Montesa markası Honda ile birleştiği için aslında bunların hepsi Honda markası.
Şu mavi olan inanılmaz küçük. Tekerleklerine bak. Hola, herkese merhaba. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir yerdeyiz. yirminci yüzyılın başlarında eskiden sabun ve parfüm fabrikası olarak kullanılan bir binanın önündeyiz. Bu bina daha sonradan uzun yıllar terk edilmiş şekilde kaldıktan sonra restore ediliyor ve motorsiklet tutkunlarının çok seveceği bir müze haline getiriliyor. İçeride çok güzel bir koleksiyon var. Biz fotoğraflarını gördük ve çok merak ettik. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdik. Ama e, motosiklet terimlerine çok hakim değiliz. Şimdiden motosiklet tutkunlarından özür dileriz. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi içeriye girdik. E, beyefendi bize ne yapmamız gerektiğini anlattı. Önce on dakikalık bir film izleyeceğiz. Daha sonrasında sergi bölümünde koleksiyonları görmeye gideceğiz. Şimdi film izlemeye giriyoruz. Haydi.
Acumula ya la ciudadanía de veinticuatro campeonatos del mundo sobre su
Koridorlar da çok güzel değil mi?
Evet.
Bak ilk insandan başladı. Ata bindiler. Sonra tekerleği bulmuşlar. Tekerlek üstündeler. Bisiklet ve sonra motosiklete doğru gidecek yüksek ihtimalle.
Çok güzel yapmışlar.
Evet.
Está claro, España es una potencia mundial en el motociclismo.
Salona geldik.
¿Cómo ha sido esto posible? La pasión de nuestros pilotos, de nuestra afición y también, por supuesto, a la industria de
yirminci yüzyılın başlarından ortasına kadar çok çok iyi, çok büyük markalar çıkarmış. Dünya şampiyonlarına imza atmış motorlar. Fakat bu kadar güçlü olan bir sektör nasıl geriye gitmiş İspanya'da? yirminci yüzyılın sonlarına doğru artık sanayi devriminin iyice gelişmesi, arabaların artık halkın ulaşabildiği bir noktaya gelmesiyle beraber motor artık halk tarafından da vazgeçilen bir noktaya gelmiş. Bununla beraber İspanya'nın yaşadığı iç savaş dönemi, ekonomik sıkıntılar ve en önemli sebeplerden biri ise Japonya markalarının bildiğimiz Yamaha, Suzuki, Kawasaki gibi birçok motor markasının artık yirminci yüzyılın sonlarında piyasaya çıkması ve güçlenmesiyle beraber İspanya markaları güç kaybediyor ve onların teknolojisini yakalayamıyor. Bu sebeple bu İspanyol markaları kapanmasıyla ilgili de İspanya halkı ve bu sporu seven İspanyollar oldukça üzgün.
Arkadaşlar şimdi filmi izledik. Motor sergisi bölümüne geçiyoruz. Hadi birlikte yürüyelim. Bu arada motosikletler burada başladı.
Nasıl bir yer bizi bekliyor hiç bilmiyorum.
Oha, direkt oraya girdik. Ben biraz gideceğiz zannetmiştim.
İnanılmaz güzel.
Uhu. Aga, fotoğraflarından daha güzel görünüyor.
Evet, çok iyi.
Arkadaşlar çok güzel bir yere gelmişiz. Girer girmez biz çok beğendik. Burada İspanyol markalarının motorları var. Onların koleksiyonlarını göreceğiz. Eskiden İspanya motorlar konusunda, motor üretimi konusunda çok güçlüymüş. Daha sonrasında birçok marka kapatmak durumunda kalıyor. O yüzden İspanyol markaları çok ünlü değil ama birçok yeni günümüz markalarına yön vermiş motorları burada birlikte geziyor olacağız. Şimdi yanımda bir motor çok ilgimi çekti. Hem plakası ilgimi çekti. Ali gösterebilir misin? Plakasının yönü. Hem de yanında oturabileceğiniz o filmlerde gördüğünüz yer var. Çok eğlenceli görünüyor. Bisiklet var burada. <laughs> Ama bisiklet de çok güzelmiş.
Aslında motor o da.
Motor mu? Aa, motormuş. Bisiklet zannettim. Baksana benzin yeri var. Ya da mazot neyle çalışıyorsa artık.
Bu motorlu bisiklet diyeceğim buna. kırk sekiz C C ve maksimum kırk beş kilometre saatte hızı çıkabiliyormuş. bin dokuz yüz ellili yıllarda kullanılmış.
Çok güzel ya.
Arkadaşlar, Patria markası ile ilgili önemli bir konu var. Patria markası İspanya askeri birliklerini motorize etmek amacıyla aslında ortaya çıkmış bir marka. Yani çoğunlukla orduda kullanılmış, ordu personellerine satılmış. Bir kısmı taksi olarak da görev almış. Sonra iç savaş döneminden sonra bunu üreten fabrikalar kapatılıyor. Ama güncel iki bin yirmi yılında bir açık arttırmada A S E, marka bir motoru yüz yirmi bir bin beş yüz euroya da açık arttırmada satış yapılmış. Patria'nın yüz yetmiş beş C C'lik modeli bu bin dokuz yüz yirmi yedi yılının motosikleti. Selesine baksana.
Yaklaşabilir miyim?
Selesi çok enteresan, tepsi gibi.
Evet. Çok tatlı bir motorun önündeyim. Logosu Sincap, markası Ardilla, yüz yirmi beş C C'lik bir motor. yetmiş üç kilometre hıza kadar çıkıyormuş. Logosunun sincap olmasının nedeni sincap kadar hızlı olmasıymış. Çok güzel bir motor. Logosunu yakından çeker misin Ali?
Ve sadece iki tane üretilmiş, bir tanesi burada sizlerin karşısında. Rengi falan da çok güzel bu arada. Arkasının logosunu oraya işlemişler. Çok güzel duruyor.
Evet.
Şu anda önümde Montesa markası var. İki tane motoru burada. E, Montesa markası İspanya'dan o dönemden günümüze gelen e, ve Honda ile birleşen bir marka. O dönemde piyasayı domine eden birçok güçlü İspanyol markası var. Ama e, hepsi günümüze kadar ulaşamamışlar. Ama Montesa markası Honda ile birleşiyor ve günümüze kadar geliyor. Hala da günümüzde bu marka satışları devam ediyor.
Şimdi Soriano markası bu. Savaş sonrası dönemde biraz daha hafifletilmiş malzemelerle üretilmiş bir motor. Hatta o kadar küçük ki çocuk motoru gibi gözükmesine rağmen aslında güçlü yüz yirmi beş C C bir motordan bahsediyoruz. Şöyle bir bilgi var o dönemde başına gelen markanın. Şu anki güncel fiyatını söyleyeyim. altı bin dokuz yüz euro bandında, bin dokuz yüz ellideki fiyatı tabii ki farklı. Bu da o dönemin, savaş sonrası dönemin şartlarına göre insanların yıllık maaşı, yıllık ücreti olduğu için çok fazla ulaşamamış, insanlar çok fazla alamamış, satışı olmamış bir marka. Fakat görünümü sebebiyle çok sempatik duruyor gerçekten. Çocuk, çocuk bisikleti gibi, akülü bisiklet gibi.
Evet, küçücük duruyor diğerlerinin yanında. Şöyle uzaktan çekeyim, diğerlerini görün. Onların yanında küçücük duruyor.
Arkadaşlar bin dokuz yüz elli yıllara damga vuran dört beş tane önemli bir marka var özellikle. O yüzden Ossa'nın önüne gelmişken bunu da belirtmek istedim. bin dokuz yüz elli ile altmışlı yıllarda özellikle motocross'ta çok ciddi başarılı dünya şampiyonlukları elde ediyor marka. Bu markanın ayrı bir özelliği de günümüzdeki çok bilinen markalara hafif ve yüksek tempolu yarışlarda motor performansı, kasa performansı olarak öncülük ediyor. Yani şu an günümüzde kullanılan motorlara ışık tutmuş diyebiliriz aslında. O yüzden Ossa markası da önemli bir İspanyol markası olarak geçiyor.
Arkadaşlar bir şeyler yıkılıyor. <laughs> Kız motorumu çaldınız. Arkadaşlar Derbi markasının önündeyim. Bu marka önemli çünkü ünlü İspanyol yarışçı Angel Nieto'nun Derbi markasıyla on üç tane şampiyonluğu var ama on üç uğursuz bir sayı olduğu için bunu her yerde, bu her yerde de böyle geçiyor, on iki artı bir olarak söylüyorlar. Değişik bir bilgi.
Arkadaşlar biz Alcalá de Henares şehrindeyiz. Burası Madrid'e çok yakın. Yani arabayla yirmi dakikalık bir mesafede ama başka bir şehir olarak geçiyor. Eğer Madrid'e gelirseniz ve motor tutkunuysanız yakınlarda olduğu için buraya da gelin mutlaka. Motor tutkunlarının burayı çok beğeneceğini düşünüyorum. Yani ben çok anlamamama rağmen, motor tutkunu olmamama rağmen çok beğendim. Kesinlikle ve kesinlikle beğeneceğinizi düşünüyorum. Şunlara bakar mısınız? Çok güzeller. Tabii ki bunlar Vespa.
Evet, gerçekten çok güzel.
<laughs> Ali size hemen detaylarını anlatsın. Vespa neden bir İspanyol fabrikasının müzesinin içerisinde Ali?
Evet arkadaşlar, Vespa'nın burada olma sebebi aslında Vespa markası bir İtalyan markası. Fakat bin dokuz yüz ellili yıllarda İspanya'nın motorda olan gücünden de olsa gerek Vespa markası İspanya ile özel bir anlaşma yapıp Moto Vespa adı altında bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz doksanlara kadar, yani kırk sene elli sene gibi bir periyotta İspanya'da üretimini yapmış Vespa motorların. Özellikle bu yan araçlı, bunlara yan araç deniyor sanırım. Yan araçlı modelleri çok tutulmuş İspanya'daki aileler, işte kadınlar, çocuklu aileler için bu motorlar çok fazla satış gerçekleştirmiş. Yedek lastiği nerede gördün mü?
Yok.
Çok iyi ya.
Aa, tipe bak.
<laughs> Reklamları var. Mesela burada dediğim gibi aslında biraz samimi bir reklam var. Ee, küçük araba, iki tekerlekli küçük arabanız, işte kadınlar için, e, gezmek için, sağlık için falan gibi böyle samimi bir reklamı var burada Vespa'nın. Rahat, kullanışlı, güvenli, temiz. Tam bir reklam.
Yani şu anda ben bunu kullanırım. O kadar güzel. Bu arada şöyle bir bilgi var. Bilgi yok aslında, yorum var. Bazı motosikletlerin yukarıda olması ve insanların bunları göremiyor olmasıyla ilgili bir takım kötü yorumlar var. Çünkü yukarıdalar.
Aslında alanı efektif kullanmak için yapmak zorundalar gibi. Çünkü bildiğim kadarıyla bine yakın bir motor var. Fakat burada üç yüz tanesi sergilenebiliyor. Üst üste olmasına rağmen maksimum bu sayı sergilenebiliyor. O yüzden de birazcık yapı gereği bu şekilde yapmışlar. Aslında güzel gözüküyor benim için.
Evet.
Şimdi bu arada Bultaco'ya da değinmek istiyorum. Dediğim gibi dört beş büyük marka var. Onlardan biri özellikle bin dokuz yüz elli yılında kurulduktan sonra altmışlı yıllarda dünya şampiyonluklarına imza atmış motorlar göreceğiz Bultaco'da. Özellikle Sammy Miller ve Martin Lampkin Bultaco markasıyla uzun süre bu sporu domine etmiş iki pilottur. O yüzden bunu da Bultaco standının önündeyken Bilgisini vermek istedim. İçeride de yarış kazanmış büyük motorları ayrıca göreceğiz. Serginin orta kısmına geldiğimizde burada motobol kategorisindeki motorları görüyoruz. Bultaco ve Osso e, markalarını. Bunlarla ilgili gerçekten çok dikkatimi çekti, çok hoşuma gitti. Hemen kısa bir araştırma da yaptım. Çünkü izlediğim bir alan değildi açıkçası. Görünce merak ettim. Önünde kocaman bir top var. bin dokuz yüz yirmili yıllarda bu motor sporunun ortaya çıktığı düşünülüyor. Burada da diğerlerinden farklı olarak bir saha var ve o sahada dört, her takımda dört tane motosiklet yarışmacısı oluyor ve kaleci. Takımda ayrıca kaleci oluyor. Kaleci motorda olmuyor. Onun dışında motoru kullanarak çevik hareketlerle beraber önünde gördüğümüz boyutlarda sağlam, sert bir topla beraber futbola benzer bir oyun oynanıyor. dört çeyrekten her çeyrek yirmi dakika sürüyormuş. Çok ilgimi çekti. Günümüzde de aslında devam ediyormuş. Belki meraklısı biliyordur. Fakat ben çok takip etmediğim için bilmiyordum. Çok da hoşuma gitti. Eve gidince direkt de birazcık videolarını izleyeceğim açıkçası.
Sanki gözümde bir şeyler canlanacak ama böyle bir oyun, evet yani sanki görmüştüm gibi.
Bu çok hayal mayal.
Top o kadar büyük ki. Şöyle tekerlekten anlayabilirsiniz.
Bu kısımda çok fazla yarışa katılmış ünlü motorlar var. Hızlıca size bazılarını göstermek istedik. Özellikle belirttiğimiz Sammy Miller adlı pilot, dünyaca ünlü bir pilot. Onun Bultaco'da kullandığı motor. Bu motor neden önemli? Tam ön tarafında kendisinin imzası var. O yüzden serginin aslında görülmesi gereken parçalarından biri.
Hemen göstereyim. Çok merak ettim ben de. Daha havalı bir imza beklemiştim <laughs> ve daha havalı bir şekilde görünmesini.
Evet.
Ama güzel. Kapanma saati yaklaşıyor. O yüzden biraz hızlı hızlı çekeceğiz. Başta çok oyalandık çok büyülenince.
Burada çok güzel bir kısım yapmışlar. Daha çok böyle, e, heyecan arayanlar için yüksek kar oranı olan dağlarda kullanılan motorlar, kızaklı, kayaklı ve şu çok ilginç bir parça, bayağı kar küreme, e, aracı gibi bir motor var burada.
Ha evet. Kar küreme değil ama değil mi? Bu kay- kayak.
Bence bu kar için alan açıyor.
Ben de kaymak için zannettim ama evet.
Enteresan. Burada da kızak takımları var. Devam edelim.
Çok güzel motorlar var. Gerçekten aşık olursun.
Yani evet, vaktimiz yetmedi. Ali'ye diyorum ki öğleden sonra tekrar mı gelsek diyorum ama şehri de gezeceğiz.
Burada birkaç tane bilgi verebiliriz. Mesela Ducati görüyoruz burada. O da bir İspanyol markası değil aslında. Ama bu tarz markaları burada görmenizin sebebi bunların İspanya fabrikalarında üretilmiş olması. Yani Made in Spain olması. O yüzden burada bu parçaları da görebiliyoruz. Şunlara bir bakar mısın? Zaten Pony'ymiş modelin adı.
Anam.
Bunlar da küçük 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 özellikle yapılmasının sebebi şehir hayatında daha aktif kullanımı için.
Çok küçük. Tamam şunlar da küçük ama şu mavi olan inanılmaz küçük. Tekerleklerine bak. Ama koltuğu da bir o kadar büyük.
Aslında çocuk için değil çünkü yetişkin için yapılmış.
Evet. Çok güzel görünüyor. Burada da devlet dairelerinde kullanılan motosikletler var. E, askeriye var, polis aracı var, postane aracı var. Önümde Kızılhaç duruyor ve askeri olanların üzerinde de silahlar var. Ali yakın, yakından detaylıca size gösterir. Burası da çok ilginç. Ben çok beğendim.
Ducati'ler var. Dünya şampiyonu olmuş bir derbi aracı. Dünya şampiyonu olmuşlar da hemen buraya Campeonato del Mundo yazmışlar.
Hemen geri gideyim. Dünya şampiyonu yazısını da hemen üzerine iliştirmişler. Böyle birkaç tane motor gördüm. Bu da onlardan biri. Öyle detaylarını da size göstereyim. Bakar mısınız hangi birini size çekelim? Çok fazla detay var, çok fazla motor var. Yani gelip tek tek incelemeniz gerekiyor. Öğle arasına girecekler. Biz yani iki saat bizim için yeter dedik ama o kadar oyalanmışız ki yetmedi. Şimdi yarış motorlarının olduğu yere giriyoruz. Hemen size böyle göstereyim.
Bir anda güncelleştik.
Vay, havalı.
<laughs> Güncelleştik bir anda.
Evet. Yarışçı olmak isterdim galiba ya. Yani Formula bir videomuzu izlemeyenlere de hemen buradan Formula bir videomuzu izleyin diye reklam geçmek istiyorum.
Kesin.
Formula bir yarışçısı da olmak isterdim. Motorsiklet yarışçısı da olmak isterdim. Çok çok havalı.
Burada özellikle şu anki ünlü pilotların kaskları ve kıyafetleri sergileniyor. Kullanılmış böyle çamurlu, tozlu şekilde çok güzel gözüküyor bu alan. Mesela burada Marc Coma, Marc Marquez, Dani Pedrosa, Toni Bou ve en önemlisi burada Büşra'nın da bahsettiği Angel Nieto. Bu daha eski tabii ki.
Evet, bu günümüz değil.
Evet, bu daha eski. on üç şampiyonluk, pardon on iki artı bir şampiyonluğu olan Angel Nieto'nun da burada çok güzel. Kıyafeti daha da güzel hatta.
on iki artı bir yazıyor.
Gerçekten on iki artı bir yazıyor.
Evet.
Çok iyi.
Uğursuz olduğu için on üç yazmayıp on iki artı bir yazmışlar şampiyonluğunu.
Acaba abartıyorlar mı diyordum. Burada bile on iki artı bir yazmışlar.
Evet.
Burada da Angel Nieto'nun motoru var. Ve çok eski.
Ne kadar küçük.
Evet. Demiştin ya sen e, derbide küçük C C'lerde, küçük motorlarda elli C C'lik motor.
Üzerinde de ismi var zaten. Küçük bir motor, çok tatlı. Yani buradakiler tabii günümüz motorları olduğu için çok daha havalı ve çok daha renkli motorlar. Ama içeridekiler de beni bir o kadar çok etkilemişti. Bunları yakından görmek de bir o kadar etkileyici.
Bu arada güncel motorlarda dediğimiz gibi Montesa markası Honda ile birleştiği için aslında bunların hepsi Honda markası. Fakat İspanya ile ilişkisi Montesa'ya dayanıyor. O yüzden şu an İspanya hala bu marka ve Honda işbirliğiyle günümüzde bu sporda söz konusu.
Üzerlerinde tabii ki imzaları da var. Uhu, burada ne var? Bu kesin ödül kazanmış. Bence şampiyon olmuş.
Şampiyonların eşyaları, madalyaları, kupaları.
Evet.
Şurada çok enteresan bir tablo var. Tam ortadaki motorun bütün parçalarını koymuşlar. Küçük şekilde.
Evet ama oraya giremiyorum. Görünüyordur bence zaten.
iki bin on Dünya Şampiyonluğu.
Arkadaşlar müze o kadar sessiz ki şu an, yani herkes gitti sanırım çünkü kapanma saati geldi. Biz çıkmadık ve şüpheleniyorum üzerimize kapatmış olabilirler. Neyse çekime devam ederiz o zaman rahat rahat.
Evet.
Gerçekten kimse kalmamış. Size göstereyim, biri Allah'ın kulu kalmamış. Umarım bir gün yolunuz düşer. Yani Alcalá de Henares'e düşmese bile Madrid'e yolunuz düşerse ve motor severseniz mutlaka buraya gelin. O zaman devam edelim. Anam sen nesin uzay aracı gibi?
Çok güzel. Gerçekten uzay aracı gibi.
Ay seni yerim. Çok güzelsin. Burada fotoğrafları da var zaten nasıl kullanıldığı ile ilgili. Yalnız kapıyı üstümüze kilitledilerse buradayız. Hmm, ne güzel bir motormuş. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bizim için bunlar gerçekten çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.